Merhaba arkadaşlar. Güney Amerika'yı bağımsızlığa kavuşturan Simon Bolivar, yeni dünya kendisine çok şey borçludur diyerek on dokuzuncu yüzyılın en ünlü bilim adamlarından Baron von Humboldt'u övmüştür. Bu bir gerçek sayılabilir. Humboldt'tan önce hiçbir yabancının İspanyol sömürgelerine ayak basmasına izin verilmemişti. İspanya kralı bu tür kimselerin yerlileri isyana sürükleyeceğinden kuşkulanmıştı hep. Bu yüzden de sömürgelere bilim adamları bile girememişti. Fakat botanik, biyoloji, zooloji, jeoloji alanlarında büyük ün yapan Baron von Humboldt, İspanya kralı ile konuşmayı ve ondan izin almayı başarmıştır. Henüz otuzuna basmamış olan genç bilgin cebinde İspanya Kralı dördüncü Carlos'un bütün sömürgeleri gezebileceğini belirten özel pasaportuyla Güney Amerika'ya gelmiştir. Bilim adamı beş yıl bu kıtayı dolaşarak araştırmalar yapmış ve bir ara Küba ile Kuzey Amerika'nın alt bölgelerine de gitmiştir. Düşmanları Baron von Humboldt'un soylu olduğu için bu izni aldığını söylemişlerdir. Bilgin, soyluluğumun yardımı dokundu diye açıklamaktan çekinmemiş, ayrıca saraydaki dostlarım da bana destek oldular şeklinde konuşmuştur. Ancak soyluluğu sayesinde kraldan izin alan Humboldt'u küçümsememek gerek. Peru ve Kolombiya'daki taş anıtları kim yaptı diye ilk soran bilgin Humboldt'tur. Yine Güney Amerika yerlilerinin kökenini araştıran, burada gördüğü uygarlık kalıntılarını araştırıp düşüncelerini tarafsızca kitaplarında açıklayan da bu genç bilgindir. Humboldt, Güney Amerika'daki bitkileri, ağaçları, hayvanları, insanları ve kalıntıları incelemiş ve geride çok değerli eserler bırakmıştır. Humboldt, Maya, Aztek, Toltek uygarlıklarını da incelemiştir. Fakat onun en dikkatini çeken de İnka İmparatorluğu olmuştur. Özellikle İnkaların usta mimarlar olması onu epey şaşırtmıştır. Bilgin bir kitabında şunları yazıyor. Dünyanın epey yerini gezdim. Fakat İnkaların yolları kadar modern ve mükemmel yolları hiçbir yerde görmedim. Bunlar eski Roma'nın yollarından kat kat üstün. İnkaların demir gereçler kullanmadığı belirtilmektedir. Öyleyse bu yolları nasıl yapabildiler? Sadece yollara bakmakla İnkaların çok büyük bir uygarlık olduğunu anlayabiliyorum. Bu adamlar üstün matematik bilgisine sahipmişler. Bundan bir an bile kuşku edilemez. İnkalar kendilerine ait topraklara kentler kurup yollar yaparlarken nasıl bir plan uyguladılar acaba? Onların modern kent mimarlarından çok daha fevkalade planlar yaptıkları ortada. Cusco'ya inmek için Ant Dağları'ndan geçerken zaman zaman çöllerle karşılaştım. İnkalar gerek dağlar gerek bu yüksek vadileri aşan eşsiz yollar yapmışlar.
İnsanın aklının alamayacağı bir başarıydı bu. Çünkü İnkaların yolları imparatorluğun bütün kentlerini birbirine bağlamış ve sınırlarına kadar dayanmıştır. Onların yaptıkları yol bin milden daha fazladır. Bunu günümüzde yapabilecek devlet çok azdır. Ayrıca bu uzunlukta yol yapabilseler bile İnkalarınki gibi bir başarıya erişemezler. Ant gibi yüksek dağları aşmak hiç de kolay değil. Dikkatimi çeken başka bir şey de İnkaların yol kenarlarındaki küçük istasyonları oldu. İnka Pika yani İnka Duvarı denilen bu yapıtlar Hanya'da kervansaray olarak kullanılırmış. Çoğu küçük kaleleri andırıyor ve surları da var. Bazılarındaysa sıcak su bulunuyor. Bunlar yolcuların banyo yapmaları için kurulmuş. Daha büyük olanlara ise tambo deniliyor. Bunlar sadece imparatorla saraylılar tarafından kullanılırmış. Cotopaxi yanardağının eteklerinde, Kallo yakınlarında yine böyle bir kervansaray gördüm. Boyutlarını dikkatle kaydettim ve planını da çıkardım. Ant Dağları'nın Alausi ve Loxa arasındaki Paramo del Azuay geçidinden Ladera del Catllu'da çıkılıyor. Bu geçit deniz yüzeyinden dört bin altı yüz elli sekiz metre yukarıda kalıyor. Yani aşağı yukarı Mont Blanc kadar yüksek. Bu geçitte ilerlerken epey zorluk çektik. dört mil kadar ilerledik. Bu sırada gözlerimizi altı metreden daha geniş olan İnka yolunun kalıntısından ayırmadık. Bu yolun altından desteklendiği belli. Üste de siyah mermer bloklar döşenmiş. Ne yazık ki İspanyollar bu yolları koruyacak yerde taşlarını sökerek başka yerlerde kullanmaya kalkmışlar. Ne İtalya'da gördüğüm eski Roma yolları, ne Fransa'nın güneyindeki ve İspanya'daki yollar bunlarla kıyaslanabilir. Evet, hiçbir yol bu eski Perulularınki gibi etkileyici olamaz. Barometre, barometreme göre yaptığım hesaplar geçitten sonra İnka yolunun deniz düzeyinden üç bin dokuz yüz yetmiş sekiz metre yukarıda kaldığını açıkladı. Yani Tenerife'nin doruğundan üç yüz metre daha yukarıda. İnka İmparatorluğu'ndan, İmparatorluğundan Tupac Yupanqui'nin Asuay'daki sarayının kalıntılı, kalıntılarının da yine bu yükseklikte bir yere kurulmuş olduğunu duydum. Loxa ve Amazon arasındaki İnkaların daha da görkemli olan yollarına rastladım. Bu kısımda yollar çok aşağıda kalıyordu. Hesaplayınca dağ yoluyla bu yol arasında iki bin sekiz yüz bin metrelik bir fark olduğunu anladım. Bu yollara üstleri dümdüz, iri bazalt bloklar döşenmiş. İnkaların yollarından biri sahille Antlar arasında kalıyor ve deniz boyunca gidip sonra dağlara çıkıyor. Diğeri ise Ant dağlarını aşıyor. İnkalar yollara belirli aralarla taştan işaretler koymuşlar. Böylece insan ne kadar yol aldığını kolaylıkla saptayabiliyor.
Akarsular ve uçurumları aşmak için de köprüler yapmış İnkalar. Bu köprüler üç türden. Bazıları taştan, bazıları tahtadan ve bazıları da kalın iplerden yapılmış. Eski çağlara ait olduğu söylenen bir uygarlığın böyle köprüler yapabilmesini aklım almadı. Özellikle taş köprüden her biri bir mimarlık şaheseriydi. Zaman zaman yol kenarlarındaki istasyon ve kalelere su sağlayan kemerlerin yanından geçtik. Büyük yolların hepsi de Cusco'ya çıkıyor. İnkaların başkenti deniz düzeyinden üç bin dört yüz on dört metre yukarıda kalıyor. İnkaların tekerlekli arabaları olmadığı için bu yolların askerlerin, hafif yük taşıyan adamların ve yine yüklü lama sürülerinin geçmesi için yapıldığı anlaşılıyor. Onun için de sarp dağlardan geçen yollarda belirli aralıklarla dinlenme yerleri kurulmuş. Ayrıca böyle sarp bölgelerde yol basamaklar halini alıyor. Pizarro ve İspanyollarla Peru'ya çıkan Sarmiento, İnka yollarını mükemmel durumdayken görmüş. Bunları yıllarca saray arşivinde unutulan Relacion adlı eserinde anlatıyor. Sarmiento, demiri kullanmasını bilmeyen bu adamlar Cusco ve Quito gibi çok yüksek dağlarla kaplı bölgelerde ve Cusco ile Şili sahili arasında nasıl böyle büyük ve eşsiz yollar yapabilmişler diye soruyor. İspanya Kralı Carlos bütün gücünü de kullansa İnkaların fevkalade yönetilen imparatorluğunun ortaya çıkardığı bu eşsiz yolların onda birini bile yaptıramaz. Pizarro kardeşlerin en okumuşu sayılan ve yaptıklarının cezasını yirmi yıl hapiste kalarak ödeyen Hernando Pizarro da bu yollara hayran kalmış. Hiçbir Hristiyan ülkesinde böyle yollar olmadığını söylemiş. Peru'ya ilk ayak basan İspanyollar İnkaların yollarını, su kemerlerini görünce şaşırmışlar. Bununla birlikte onlar bu mimarlık şaheserini koruyacak yerde ihmal etmişler ve sonra kötü niyetle ortadan kaldırmışlar. Dolayısıyla da sulanmayan topraklar kuruyup çoraklaşmış. Yollarda yeni yapılar yapmak için bozulmuş ve taşları çıkarılmış, özellikle Ant Dağları'ndan çok sahil yolunda göze çarpıyor bu durum. Bilgin von Humboldt'un yazısı böyle sürüp gidiyor. Tarafsızca karar veren ünlü bilim adamının yazdıkları doğrudur. Bu durumda eski çağda yaşamış İnkalar mı yoksa onlardan çok ileri olduğu iddia edilen İspanyollar mı daha uygardılar? Humboldt'un anlattıklarından sonra kararı okuyucularımıza bırakıyoruz. Arkadaşlar İnka bölümünü okudum size, bitti ama kitabın paylaştığı birkaç resim var. Onları da sizinle paylaşmak istiyorum. Bu Tutankamon'un lahdinin üzerindeki altın ve lapis lazuliden yapılmış maskesi.
Burada da bir insan başı var, görüyorsunuz. Nefertiti'nin gövdesi. Teb valisi e, Mentuemhat. E, Kraliçe Punt'un rölyesi. Bu ikinci piramidi yaptıran Firavun e, Kefre'nin e, Diorit heykeli. Diorit heykeli. Evet. Cüce Senef ve ailesinin ölüm heykeli var burada. Şiva ayrıca her şeyi gören tanrıdır. Beş yüzlüdür. on dokuzuncu yüzyıldan kalma kızıl gözlü dev Şiva heykeli var burada. Barabadur'da ziyaretçiler Ant Avlu'daki yetmiş iki dağ obanın etrafında geziniyorlar. Şiva'nın bir kuru kafa üçlü bir çataldan oluşan simgesi üç bin yedi yüz metre yükseklikteki Toprağın Tanrısı adlı dağ tapınağının üstündedir diyor. O on ikinci yüzyılın Kaşmir stilinde yapılmış olan Buda'nın eşi veya Saakti. Evet arkadaşlar. Bu da Budist tapınağı. Endonezya'nın görkemli büyük Budist tapınağı Borobudur bin yıl önce yapılmıştır. Efsaneye göre şeytanla anlaşan kral tapınağın, tapınağın doksan dokuz günde yapılmasını sağlamış. Evet. Malta arkadaşlar. Malta Hal Safileni Tapınağı'ndan kahin hücresi. Evet. Bu da arkadaşlar Suttonho, yani kazıdan sonra geminin görünüşüymüş arkadaşlar bu da. Evet. Bu da Japonya'daki Rino balıkçıları arkadaşlar. Mohenjo-Daro'daki hamam arkadaşlar. Evet. Indus Vadisi'nde. Etrüsk e, Ölüler kenti arkadaşlar bu da. Mezarlar Afrika kulübelerine benzemektedir diyor. Kartaca. Kartacalıların ölüleri yaktıkları yer burası arkadaşlar. Zimbabwe.
Angkor kentinde Bayon Tapınağı. İnternetten daha renkli ve daha güzel görsellere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben kitap vermiş diye göstermek istedim size. Dinlediğiniz için teşekkürler.